Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle birlikte Bedwars'dayız. Ee, Bedwars'dayız arkadaşlar. Arkadaşlar e, önceki YouTube kanalım kapatıldığı için yeni YouTube kanalı açtım. İsim yine aynı. Kanalın adı. Arkadaşlar e, yeni, sırf hesap kapandı, sırf kanal neden bilinmeyen bir şekilde kapa aslında neden biliniyor da e, şimdi söylesem olmaz. E, kapandığı için arkadaşlar e, ondan dolayı kapandığı için arkadaşlar şu anda farklı bir YouTube kanalı, yani yeni bir hesap YouTube kanalında sizlerle birlikteyiz ve Bedwars'tayız. Happy.
Lan aşağı yapmadım.
Arkadaşlar şöyle hemen Bedwars'ta bir maça girelim. Şöyle duel.
Önceki hesabımda yine ben bir videosunda vardım da bu sefer hesap kapandığı için bu sefer bu kanaldayım.
Arkadaşlar bu kanalı da e, bu bu kanalı da bu kanalı arkadaşlar bir abone arkadaşlar e, şimdi kanalda sırf şu an hiç abonesi olmadığı için, için ilk videosu olduğu için yeni kanalımın arkadaşlar e, söylemek istedim
Biraz bombalarsınız arkadaşlar. Bir şu like dışını kırarsınız.
arkadaşlar e, arkadaşlar olduğu için genelde dilenmezdim de like abone. Arkadaşlar daha video yeni, yani kanal yeniden sıfırdan açtığım için arkadaşlar çok zaman almıyor zaten, iki saniye bir abone olup bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Tamam ee, arkadaşlar mutlu edin de. Ha senin bu, bu, bu karakterin de senin.
Timsah kurt. Açık kalmış görünümü. Arkadaşlar timsah kurt karakterini seçtim. Yatağım kırılırsa daha güçlü olacağım. Arkadaşlar ee, yani şimdi uzaktan konuştuğumuz için şey telefon kapandı. <laughs> Arkadaşlar ee, şeyler sesleri duyabilirsiniz. Arkadaşlar adam geliyor.
Bir zaman bilmiyorum ama silah.
Kanka benim telefon çok ısındı.
Neyse Kanka geliyorlar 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 geldi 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 geldi.
Biliyorum. Uaa!
Ben kılıcımı yiyemedim çabuk.
Abi ben zırhımı yaptım. Onu da canını azalttım. Abi yatağımız kırılsa da benim için çok sıkıntı olmaz yani. Portal bırakmışlar.
Portaldan geçecekler ki her türlü.
Portal mı bırakmışlar lan?
Oo! Bir işe yaramadı arkadaşlar timsah kurt ya.
Karakter hangisi ki?
Bilmiyorum kanka. Arkadaşlar hemen o karaktere bakıyoruz. Aksiyonel değil. Yaşlı ağaç da değil. Timsah kurt hele hiç değil. Bakalım. K portal A K K S S T Y X. Arkadaşlar S T Y X karakterini alarak bir dakika arkadaşlar. Aa, yedi gelen karakter. E bunu kiralayamıyor muyum?
Kiralayabiliyor musun? Lobi bas.
Yeni gelen karakter.
Kanka çiftli gir çiftli. Ta şeye doğayla değil.
Arkadaşlar ya bu kostümü kiralayabilseydik arkadaşlar şey çok eğlenceli olabilirdi video. Arkadaşlar bakın her bütün kostümlerde burada bir ki burada böyle bir kiralama, burada böyle bir kiralama olur. Ee, kiralama görseli olur. Ama arkadaşlar bu Styx'te yok. Styx diye okunuyor galiba. Arkadaşlar bir dakika şöyle şunu şunu kapatayım bir. Şunu da kapatayım.
Kanka benim bir tane kostümüm var.
Kapatmıyor. Bir dakika arkadaşlar şöyle klan yok, o değil. Dolap o hiç değil. Görev yok. Savaş bileti he.
Benim, benim bir tane kitim var kanka.
Belki savaş biletindendir.
Robot oluyor kanka böyle. E, zümrüt jeneratörlerini oraya bırakınca kanka zümrüt topluyor. Onları kendi envanterine topluyor şeye. Ben oraya gidince onun envanterinden alabiliyorum. Ama onu öldürebiliyorlar. Bir de kanka bir de elmas robotum var. Elmas robotu da kanka oluşturduğumda elmas sürekli elmas jeneratörlerine gidip elmas toplayıp bizim takım sandığına getiriyor.
Ha bu. Kiraladın mı?
Bu karakter bende vardı zaten.
Var mıydı?
Bende kit var. Kiralama ve de satın almama gerek yok. Ben kanka bu kit yerindayız.
Arkadaşlar o bunu nereden aldı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi o karakter arkadaş. Arkadaşlar bu iki karakter de arkadaşlar Battle Pass'lı. Üç karakter.
Kanka neredesin?
Senin ne? Doğru. Şeyden çıkmış olabilir. Şimdi arkadaşlar şu şekilde.
Kanka hesabı. Kanka level yirmiye özel verdi bana. Bana level yirmiye özel Battle Pass bir karakter seç dedi. Satın almak için. Ben de bunu aldım.
Aa bir dakika. Savaş bileti do, e, nerede? Kilometre taşlarında. Aa bedava bir tane kit isti verebiliyor yirmi tane yirmi levelde. Of ya on sekizinci leveldeyim.
Ben yirmi dört level. Neyse hadi başla.
Arkadaşlar ben şunun tipi çok kötü olduğu için tipini de düzeltemiyoruz.
Neyse. Kalsın bu tip. Şöyle klasik çiftle. Arkadaşlar e, bu videoyu birazcık belki uzun yapabilirim. Bilmiyorum. Ama çok uzun yapmam. Sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada Bedwars'ı tam bugün üçüncü yıl dönümü olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok güzel bir animasyon var. Tam e, arka, e, çok güzel bir animasyon hazırladım arkadaşlar. Karne gününe özel. Kısa üç bölümden oluşuyor. üç günde tamamen size, size göstermiş olacağım.
Ben seçemedim ya.
Hmm, süper şarjlı. Aa, ya ben de seçemedim. Show. Yok. Ne seçildi?
Bak kanka dört tane bir tane robottan dört tane bir robottan oluşuyor.
Hadi o zaman şeye bıraksana şuradaki elmas jeneratörü de.
Kanka dur. elli kanka elli, elli demir lazım bana. Bir elmas robotu için.
Tamam sen demirleri topla o zaman e, ben de şey yol çekeyim elmas jeneratörde.
Ama kanka o robotu korumamız lazım. Kanka robotu kır, kanka öldürebiliyorlar. Yani boz kırabiliyorlar.
Robot birine bir şey yapamıyor mu?
Robot kanka saldırı yapamıyor.
Kanka peki ya robot bize mi getiriyor, biz mi ondan alıyor?
Sadece elmas. Onun tek jeneratör orada. Kanka robotumuz hayırlı olsun aldım.
Happy.
Ama elmas şeyini kurmam lazım. Yolunu kur, al, alayım kurayım ben.
Ben yolu çektim.
Yolu tam kur da bak çıkabilir. Robot çıkabilmesi için tam.
Tam tam yaptım.
Dur kuruyorum. Kanka bak şimdi kuruşumu izle. Kurdum. Bak robotumuz geldi kanka.
Ben bunun daha büyük bir şey olacağını sanmıştım.
Arkanda robot.
Peki ya senin kullandığın bir robot var mı?
Başka bir de zümrüt robotu var. Başka bir robot yok.
Hem tamam.
Ben bunları ben kontrol etmiyorum kanka, kendisi yürüyor. Hareket ediyor.
Çok tatlı. Şöyle arkadaşlar ben şu şeyler...
Yo. Tam kaydı.
Arkadaşlar ben sırf bunlar robota bir şey yapar diye şu şu arkadaki takım bunlara bir şey yapar, bu robota bir şey yapar, buraya gelir diye ben buraya sur arıyorum.
Atamıyorum. Kanka elmas getirmi de bile. Bir tane elmas getir.
Aa, okluyor beni.
Geliyorum kardeşim benim.
Soruyorum ya kanka buraya.
Bekle. Oku, ben de oku, ben de onları okuyorum. Ama benim okum yok. Ne gidiyoruz ya sen? Dur kanka robotu bir, bir, bir tane program yapayım. Gel buraya robot.
Arkadaşlar şarkı aklımda kalmış.
Aa.
Neyse arkadaşlar zaten tabii ben birkaç shorts videosunda bu şarkıyı kullanabileceğim için.
Tamam. Hüseyin seni koruyorum kanka. Okumda ben de okum başka.
Ben o zaman şuraya surumu devam ettiriyorum. Şöyle.
Adamlar siper kullanıyor.
Neşi.
Dikkat.
Alev topu kullanırlarsa diye işte buradaki şu, şu öndeki patlamaya dayanıklı seramik surunu arıyorum.
Adamlar kırdım. Kırdım kuranlarını.
Şöyle şunu da bırakayım ben. Ne oluyor?
Ama bir kolu geberiyor. Elmas gardiyanı bana bir kolu geberiyor. Lan elmas gardiyanından öldüm.
Yok. Ana bu gerçek elmas gardiyanı. Bizimki değil. Ben bunu yeneyim yoksa bizim robotu öldürür mü?
Kanka bizim robotu bu öldürmez de. Tamam götürelim. Kanka, götür götür. Hatta takımdakileri daha kanka şey takım sandığındakileri de.
Arkadaşlar ya patlamaya dayanıklı seramik alacağım ama şey almıştım. Ya aldım yanlışlıkla. Dur. Adı neydi? Şöyle ilk aramız hayırlı uğurlu olsun.
Kanka yeni bir tane robot getireceğim.
Şöyle e, yatak koruması, altar neyse artık.
Kanka yeni robot getireceğim. Dur kanka yeni robot getireceğim.
Elmas robotu mu?
Hı.
Ben buraya soruyorum yani iki saattir. Örmeye çalışıyorum. Arkadaşlar da görüyor.
Tamam. Ee, bir tane zırh yapayım bari dur. Hep robot uğraşmayayım kendimi de güçlendireyim.
Robot güçlendirilebiliyor mu? Ah!
He kendimi kendimi. Seni mi dövüyorlar?
Evet beni okladılar. Sur, tam sur çekerken beni okladılar.
Bölgeye geliyorlar, bölgeye geliyorlar, bölgeye geldi, bölgeye geldi, bölgeye geldi. Şşş, bölgeye geldi, bölgeye. Ne yapıyorsun burada?
Ne bölgeye mi geldi?
Bölgeye birileri geldi, elmaslarınızı çaldı.
Ya sarı, sarı takım.
Ya abi ne?
Sadece senin mi?
Elmaslarınızı çaldı.
Yünün var. Ben yo, ben yukarı doğru çıkamıyorum galiba ya.
Elmaslarımızı çaldı.
Ya yeter ya. Yünleri bana ver bana şu yünleri. At şu yünleri bana. Robot saklan sen de. Bunu da sakar saklanma program falan veremiyorum.
Çıkamıyorum ki yukarıda. Tamam bir dakika bir dakika.
Ya oğlum yapma.
Burada. Nerede?
Tamam o kaçar onu. Yukarı çıktı yukarı.
Korkak. Kanka hemen ya yok yap ya yok.
Bekle geliyorum.
Aa! Ya bu çekicini güçlendirecek böyle.
Bekle ben de demir zırh yapıyorum. Ok yapmayacağım. Demir zırh yapacağım.
Ya okla yay daha önemli şu anda. Onu o, o yukarı çıktı da onu oklarsak.
Çabuk yukarı gel, yukarı gel, yukarı.
Ya şu anda ben daha önemli bir işle uğraşıyorum. Şey. Aa gelmiş.
Bak şu bütün elmaslarımızı tızlıyor ya. Oğlum bizim yatak kaç. Bizim yatağı da kıracak. Bize işini halledecek, sonra yatağını kıracak, gidecek.
Bu arada bizim yatağı kırarsa ben daha gü- ben güçleneceğim biliyorsun değil mi?
Şimdi işini bize, bize, bize işini halledecek. Sonra gidecek yatağımızı kıracak, bizi öldürecek, gidecek.
Bu arada ben yatağımızı biz bizim yatağımızı kırarsa ben daha da güçleneceğim de direkt güçlendiğim gibi aşağı atılıyorum ben.
Tamam ben de iş.
Ben güçlendiğim gibi aşağı atılıyor, atılıyorum.
Öleyim mi kanka? Videoda yazıyor, öleyim mi?
Ne?
Öleyim mi? Videoda yazıyor.
Öyle ya, beraber gerek. Uy. Şöyle lobi. Ben kitimi de
Kanka ben, ben, ben bu kiti kullanmayacağım.
ben de bu kiti kullanmayacağım.
Bunlarla uğraşacağız diye kendimizi güçlendik.
Bu arada kanka robot güçlenebiliyor mu?
Robot güçlendirilmiyor ki.
E sen robotla uğraşacağım diye kendime hiçbir şey yapmadım dedin.
Güçlendiriliyor. Hayır, robot aldırmaya çalıştım ya ben sürekli.
Kanka bir tane robot oldu. Ha ben şunu şöyle Axolot Evi'yi kullandım. Tamam. Açıyorum maç.
Aç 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 ben
Saklambaç açayım mı?
<clears throat> Saklambaçı oynarız. Saklambacı da farklı bir videoda oynarız.
Evet, mantıklı. Bu maç son maçımız olur herhalde.
Şu an bu videomuzun amacı Bedwars.
Çünkü on beş dakika oldu video.
Olsun bir yirmi dakika falan dur durur.
Akso tabii.
Ben Aksotemi'yi kullanıyorum. Arkadaşlar yavaş yürüyorum. Koşuyorum, hala yavaş yürüyorum. Bu nasıl bir şey? Sen de mi Aksotemi'yi seçtin?
Evet.
Kanka şu anda sen kanka şu anda senin de şu üç noktanın yanında iki, yirmi sekiz elmas yazıyor mu?
Evet. Ya kanka o hep yazıyor. Tek Akso özel değil.
Kanka o takım arkadaşının elması olabilir mi?
<clears throat>
Ay demir. Kendi demir mi? Çünkü doğdu indi. Ben de alayım bundan. Arkadaşlar yine e, sıkıntılar sıkıntılar konuşmalar. Arkadaşlar videoda bu sıkıntılar olmasa daha güzel olurdu ama oluyor işte. Aa!
Oh yeter ya.
<laughs> Gülme.
Gel gel bir daha gel bak ben sana ne yapıyorsun. Bir daha gelirsen bak ben sana ne yapacağım.
Ne yapıyor?
Ee, dur bakayım orada bak. Yukarı çıkınca biz sana neler yaşatacağız.
Ben buna yün verdim. Gay yanlışlıkla.
Ya ne yapıyor?
Ya yatağımız kırılmıştı değil mi?
Bundan intikam alacağım ki. Onu öldürmeden bu oyundan gitmem.
Arkadaşlar ee, sürekli kaybettiğimiz bir video oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.